Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası tek ve çift sayılar konusu set kırk birinci soru. X, Y, Z, T ve M birer tam sayı olmak üzere X artı Y artı Z artı T artı M bir tek sayıdır. Y artı T artı M bir çift sayıdır. Buna göre üç ifade verilmiş. Bu ifadelerden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi bakalım X artı Y artı Z artı T artı M bir tek sayıymış. Y artı T artı M de bir çift sayıymış. Şimdi şuradaki Y, T ve M'yi şöyle birlikte çift yazarsak, yani X artı Z ve Y artı T artı M çift olduğuna göre, yani şurası çift ve sonuç tek. Bu şekilde çözersek arkadaşlar X artı Z'nin mutlaka tek olması lazım. Yani tek sayıyla herhangi bir çift sayıyı topladığımız zaman ancak tek sayı yapar. Burayı çift seçersek sonucumuz çift olur. Dolayısıyla X ve Z'nin toplamının e, tek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada X artı Z eşittir tek. Buna göre diyor birinci ifade X tek, Z çift sayıdır. Hangileri doğru olabilir diyor bakın. Kesinlik söylemiyor. Doğru olabilir. Mesela e, burada diyelim ki X'i tek sayı seçtik. Mesela üç seçtik. Z'yi de çift sayı seçtik. Mesela iki seçtik. üç artı iki beş tek. Yani bu tek sayı olabilir. Dolayısıyla doğru olabilir. Bu şekilde X tek, e, Z de çift sayı seçilebilir. İkinci yargımız Y, T ve M sayıları birer çift sayıdır diyor. Şimdi bunların toplamı çift sayı olduğuna göre bunların teker teker çift sayı olma ihtimali var. Yani üçü de çift sayı olursa sonuç çift olur. Bu da doğru olabilir. Yani ikinci yargımız da doğru olabilir. Üçüncü yargı Y çift sayı ise diyor T artı M tek sayıdır. Şimdi Y'miz çift sayısı arkadaşlar. Şurası T artı M eğer tek sayı olursa bir çift sayıyla bir tek sayının toplamı tek olacağı için bu doğru olmaz. Yani çünkü sonuç zaten çift olarak bize verilmişti. Üçüncü yargımız doğru olmaz. Sadece bir ve iki cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soru A ve B pozitif tam sayıları için beş A artı dört B bölü A ifadesi bir çift sayıdır. Buna göre diyor üç ifade verilmiş. Bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Şurası önemli. Her zaman doğrudur. Şimdi bu ifade bir çift ifade ise arkadaşlar şöyle yazabiliriz. beş A artı dört B bölü A eşittir ikinin mesela n katı olabilir. Çift bir sayı olacağına göre. Dolayısıyla burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda beş A artı dört B eşittir iki N çarpı A. Yani şimdi şurası iki ile çarpıldığı için kesinlikle bu sayının çift olduğunu söyleyebilirim. Şurada da yine dört ile çarpılabilecek bütün sayılar yine çifttir. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki ifadenin Sonucun çift olması için buradaki ifadenin yine çift olması lazım beş A'nın. Dolayısıyla A sayısı çiftse ancak beş A ifadesi çifttir. Dolayısıyla A'nın çift sayı olacağı yargısını doğruladık. Buna göre diyor A eksi B eşittir çift sayıdır. Şimdi B ile ilgili herhangi bir yorum yapamıyoruz burada. A kesinlikle çift diyebiliriz. Fakat B tek de olabilir, çift de olabilir. Şimdi burada A çiftse mesela iki durumu da inceleyelim. B'nin tek olduğu durum ve çift olduğu durum. Mesela A dört olsun, çift bir sayı. B de çift olsa mesela iki olsa dört eksi ikiden iki. Evet, çift sayıdır. Fakat her zaman doğrudur diyor. Ama B'nin tek olduğu durumu incelesek, mesela bir sayısını versek dört eksi birden üç olacak. Sonuç tek oluyor. Dolayısıyla bu birinci ifade her zaman doğru değildir. İkinciye gelelim. A çarpı B çift sayıdır diyor. Şimdi A çift bir sayı olduğu için B burada tek de olsa çift de olsa çarpım durumunda her zaman sonucumuz çift olur. Dolayısıyla ikinci yargımız da doğrudur. A üzeri B e, çift sayıdır diyor. Şimdi burada A üzeri B çift, e, A çift bir sayı mesela iki. E, üzeri şurada dikkat etmemiz bir, gereken bir nokta var. A ve B pozitif tam sayılar diyor. Burada B tek de olsa çift de olsa sonuç çift. Yani iki üzeri bir de olsa yine çift. iki de olsa mesela yine çift. E, fakat burada e, sıfır durumuyla alakalı bir şey olsaydı orada her zaman doğru olmazdı. Çünkü iki üzeri sıfır ifadesi, yani herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşit. O, mesela burada sıfırıncı kuvveti düşünmemiz gerekseydi, pozitif tam sayı olmasaydı şu durum bizi e, yan, yanıltabilirdi. Ama burada pozitif tam sayılar dediği için ben sıfır zaten almıyorum. Dolayısıyla B'nin çift olma durumunda da tek olma durumunda da A iki üzeri ya da çift bir sayı üzeri herhangi bir ifade yine çifttir. Dolayısıyla üçüncü yargımız da doğrudur. E şıkkı iki ve üç. Üçüncü soru, vagon sayısı tek olduğu bilinen trenin vagonlarında bulunan yolcu sayıları birbirinden farklı birer asal sayıdır. Bu trenin en çok yolcusu bulunan vagonuna on üç kişi daha binerse bu trendeki yolcu sayısını alabileceği en küçük değere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi vagon sayımız tek olduğu biliniyormuş. Şöyle diyelim. Vagon sayısı tek. Ne olabilir? Mesela bir vagon olabilir. Tek sayı olarak düşündüğümüzde. üç vagon olabilir. İşte beş vagon, yedi vagon falan diye gidiyor. Şimdi bir vagon olursa arkadaşlar e, vagonlarında bulunan yolcu sayıları birbirinden farklı birer asal sayıdır diyor. Dolayısıyla asal sayılar ikiden başlıyor. En küçük şurada ikiyi alabiliriz. İşte iki, üç, beş, yedi vesaire şeklinde devam edecek. Şurada ikiyi alabiliriz en küçük tek vagon olduğunda. Ee, dolayısıyla buna on üç kişi daha eklenirse burası on beş olur.
E, kesinlikle doğrudur şeklinde ifadeler var. Şunları da inceleyelim, daha sonra hepsine bakalım. Mesela üç vagon olsa, diyelim ki bir, iki, üç vagon şöyle. Asal sayı olacağı için iki ile başlayacak. Birinci vagonda iki kişi, ikinci vagonda üç kişi ve üçüncü vagonda da beş kişi olacak şekilde. Dolayısıyla burada en çok vagona yani beşe on üç kişi daha eklenirse buranın toplamı da şurası beş, üç, sekiz, on, yirmi üç olacak. Mesela beş vagon olsa diyelim, onu da inceleyelim. bir, iki, üç, dört ve beş vagon. Şimdi birinci vagonda yine iki kişi, üç, beş, yedi ve on bir şeklinde. Şimdi burası topladığımız zaman beş, üç, sekiz, on, on yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz. Dolayısıyla buna mesela şuraya bir de on üç daha eklersek yirmi sekiz artı on üçten burası da kırk bir. Şimdi bu ifadelere göre şıklarımıza bakalım. Trendeki toplam yolcu sayısı diyor çifttir. Bakıyoruz, toplam yolcu sayısında bir çift olma durumu yok. Hepsi tek. Dolayısıyla A şıkkını eledik. Herhangi iki vagondaki yolcuların toplam sayısı çifttir diyor. Hayır. Mesela e, şurada diyelim ki üç vagon olsa şu iki ile üçü seçsek beş oluyor mesela. Herhangi iki vagondaki yolcu toplam sayısı tek de olabiliyor. Demek ki bu da yanlış. Herhangi iki vagondaki yolcuların e, toplam sayısı tektir diyor. Bu sefer mesela şu üç ile beşi alsak sekiz çıkıyor, burada da çift oluyor. Yani bunu e, elemiş oluyoruz. Trendeki toplam yolcu sayısı tektir. Şimdi gerçekten şurada baktığınız zaman yedide de yazmaya devam etsek yine ifadeler tek olacak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. E şıkkına bakalım. Herhangi üç vagondaki yolcuların toplam sayısı çifttir diyor. Mesela şuna bakarsak üç, beş, yedi şu vagonları alırsak beş, üç, sekiz, yedi daha on beş. Dolayısıyla tektir, çifttir diyebiliriz, diyemiyoruz. Cevabımız D şıkkıdır.